Merhaba futbol severler. Türk futbolunda büyük bir haber, Fenerbahçe ve Beşiktaş, Nicola Zalewski transferi için karşı karşıya geldi. Evet. Yanlış duymadınız, 22 yaşındaki Roma yıldızı, Süper Lig'in iki devini peşinden koşturuyor ve rekabet kızışıyor. Hatırlayacağınız gibi Galatasaray'da geçen sezon Zalewski ile ilgilenmişti, ancak şimdi somut adımları atanlar Fenerbahçe ve Beşiktaş. İtalyan gazeteci Rudy Galetti, her iki kulübün de sol bek pozisyonunda da oynayabilen çok yönlü sol kanat oyuncusunu kadrolarına katmak istediğini yazdı. Roma ise Zalewski'yi bırakmaya sıcak bakıyor. Sözleşmesi bu sezon sona erecek olan genç oyuncuyu Ocak ayındaki transfer döneminde satmak istiyorlar. Bu da Fenerbahçe ve Beşiktaş için harika bir fırsat. Piyasa değeri 10 milyon euro olan Zalewski, bu sezon Roma formasıyla tüm kulvarlarda 15 maça çıktı ve bir asist yaptı. Dinamik oyun tarzı ve potansiyeliyle çok değerli bir oyuncu. Peki bu transfer savaşından kim galip çıkacak? Zalewski, Fenerbahçe'nin sarı lacivertli formasını mı yoksa Beşiktaş'ın siyah beyazlı formasını mı giyecek? Bunu zaman gösterecek, ancak bilinen bir şey var ki bu transferi kaçırmak istemeyeceksiniz. Daha fazla gelişme için takipte kalın ve tüm futbol haberleri için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.